Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kargom geldi. Biliyorsunuz her ay benim TÜBİTAK Bilim Çocuk Dergisi kargom geliyor. PTT kargo ile geldi. Şimdi sizlerle birlikte bunu açacağız. Hadi hemen açalım. Bakalım ne çıkacak. Ağustos ayının bu. Bir de ben mal mıyım? Burada açma yeri var. Niye buradan açmadım acaba? Ah, parmağım acıyor. Arkadaşlar çok zor açılıyor. Açtım. Şöyle Bilim Çocuk. Arkadaşlar bu arada bu 29 lira yani 30 lira olmuş. Ben bunu tanesi 9 lirayken aldık. 75 lira verdik. 75 abone olduk ve 75 lira verdik. Her ay geliyor. Ne diyor? Bilim Çocuk, TÜBİTAK. Uzay araçları nasıl tasarlanıyor? Olimpiyat oyunları ve Türkiye kartları, TürkSat uydu maketi diye yazıyor. Burada da çocuk var ve uzay aracı mı ne bu? Burada da insanlar var. Arkası da böyle Bilim Çocuk diye yazıyor. Şuna bakalım. Bilim Çocuk kartları kutusu. Kutunuzu yapmak için öncelikle kutuyu oluşturacak parçayı kartondan ayırın. Ardından tüm kat yerlerinden arkaya katlayın. Üzerinde damla işareti bulunan 4 kulakçığa yapıştırıcı sürün. Kulakçıkları karşılarına denk gelen alanların arka yüzüne yapıştırın. İşte kutunuz hazır. Artık Bilim Çocuk kartlarınızı bu kutuya koyabilirsiniz. Böyle. Burada da olimpiyat oyunlarını gösteriyor. Hadi açalım. Şöyle arkadaşlar açıyoruz. Bakalım. Evet, açıldı. Şöyle şunlar şurada dursun. Ayarlayacağız onları. Gök bilimciler evrenin geçmişini nasıl gözlemliyor? Hayvanlar avlanmak için hangi yolları dener? Sörf yalnızca su dalgalarının üzerinde mi yapılır? Burada ne yazıyor bakalım. 2024 yaz olimpiyatlarına kaç sporcumuz katıldı? Raketler neden küre biçiminde tasarlanmaz? Bilim Çocuk böyle yazıyor. İçinde de şöyle yazılar var. Bunları ben sonra okurum.
Şimdi bunlara bakalım. Bu ne? Tasarım ve çizim Mert Askeroğlu. Mert Askeroğlu işte. Maketin hazırlanışı derginizin 64. sayfasından bulabilirsiniz. Hemen bakalım dergimizin 64. sayfasına. Şura.
Lütfen şunları boşalt. Kaç gün duracak? Tamam.
Böyle neyse arkadaşlar yaparız. Şuraya kaldıralım. Böyle. Bunu açalım şimdi. Ben yaparım videodan sonra. Arkadaşlar her ay bu dergi geliyor. Dergi videolarını çekmemi ister misiniz? Yazın. Ona göre çekeyim ben de. Böyle. Bu da çöp zaten. Yırtalım şunu. Çöpe sığsın. Böyle bir şey çıktı. Ay şurasını unuttum. Şurasını nasıl çıkar? Allah yırttım arkadaşlar. Neyse. Bu ne? Bunu da derginin 64. sayfasından bulabilirmişiz. Şöyle çıkaralım. Sonra arkadaşlar ben videodan sonra bunu yaparım. Size short video atarım. Şöyle yırtalım şurasını hemen. Bir saniye, nasıl çıkartacağız? Heh. Şunu şuraya koyalım. Şunlar da şurada dursun. Şöyle çıkartmaya çalışıyorum. Çıktı. Bir saniye, şurasını yırtacağım. Nasıl çıkartacağım ya? Heh.
Şunu da çıkaralım ve büyük olanlara geçelim artık. Arkadaşlar ben bunları da çıkarıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, sonunda şöyle yapabildim. Bunları hemen kenara koyalım ve artık diğerlerine de bakalım. Şöyle 4 tane de yuvarlak var. Böyle bu da. Bunu da dergimizin 64. sayfasında bulacakmışız. Öyle yazıyor yine. Hemen çıkarım. E parçasıymış bu. E parçası ne ya? Do, re, mi, fa, don, do, ma. Bu ne be? <laughs> Do, re, fi, ma ne? Aklıma takıldı bu da arkadaşlar kaç gündür. Do, re, mi, fa, don, do, ma ne alaka? Sonra bunu çıkaralım. Arkadaşlar bu arada nasıl videolar gelmesini istiyorsunuz? Siz yazın, ben ona göre çekeyim. Sonra video çekeceğim kendi kafama göre. Beğenmeyeceksiniz. Boşu boşuna çekmiş olacağım. O yüzden siz söyleyin neler istediğinizi. Ben ona göre çekeyim yani. Mesela sürpriz paket mi yapayım? Yapabilirim. Yorumlara yazın açık olursa yorumlar. Veya başka bir şey, başka videolarımın yorumu açık, ona yazabilirsiniz. Arkadaşlar isterseniz sürpriz yumurta falan alabilirim. Onların videosunu çekerim. Şöyle. Hatta arkadaşlar bugün belki şey videosu gelebilir size. Parka gideceğiz. Borlu bir park. Orada video gelebilir. Ama belki. Söz vermiyorum yani. Belki gidebiliriz bugün zaten. Bir saniye. Bir çıkmak bilmedi bu da arkadaşlar ya. Heh, çıktı böyle bir, ne diyeyim, uçağımız. Şuralarını çıkarıyoruz.
Bir saniye, nasıl çıkaracağım? Heh. Şurasını da çıkaralım hemen. Şöyle arkadaşlar. Şurası da mı çıkacak sanki? Evet. Buraları da çıkıyor. Ama buralarını çöpe atmıyoruz arkadaşlar. Bunlar işe yarıyor galiba. Ben de tam bilmiyorum. Bunlar çıkmıyor. Bu çıkıyor mu? Yok. Böyle arkadaşlar. Koyalım. Sonracığıma bunlar var. Ay, bunu atalım. Yırtacağım ilk önce. Bunlar var şöyle 1, 2, 3 tane. Ve bu var arkadaşlar. Bir saniye. Bu var. Çıkaralım hemen. Dergimizin 64. sayfasında bulabilirsiniz. <laughs> Ses çok rahatlatıcı. Dinleyin. Allah, ben daha bir yırtıyorum. Bugün sakarlığım üstünde. Şöyle. Böyle oldu arkadaşlar. Güreş, Olimpiyat oyunları ve Türkiye. Böyle diyor. Ondan sonra gelin şunu çıkaralım hemen. Hızlı olalım arkadaşlar çünkü yemek yiyeceğiz ve Borlu Park'a gideceğiz. Size video gelecek orada. Söz veriyorum gelecek. Ya bugün ya da yarın gelecek o video. O videoyu arkadaşlar ben bugün çekeceğim ama yarın saat 13'te yayınlayacağım. Yani yarın saat öğlen 1'de. Ne diyor? Olimpiyat oyunları ve Türkiye. Bunu okumayacağım ama bir olimpiyat oyunları yazısını. Badminton. Olimpiyat oyunları ve Türkiye işte badminton. Tüy top olarak bilinir. Çok hafif tüylü bir topla raketle oynanan spor dalıdır. Sporcular raketleriyle vurdukları tüy topu file üzerinden geçirip rakip alana düşürmeye çalışır. Bireysel ya da iki kişilik takımlarla oynanabilir. Kazanmak için oynanan 3 setten ikisini almak gerekir diyor. Artık bu arkası da okumayacağım. Sadece şurasını okuyacağım. Badminton yazıyor ya, oralarını okuyacağım. Ay, konuşamadım bir türlü. Türkçeyi unuttum galiba. Atletizm böyle bir şeymiş.
Bir saniye, nasıl çıkaracağım? Arkadaşlar bu arada neden genellikle video gelmiyor dersiniz, çünkü çekmeye üşeniyorum. Yol bisiklet diyor. Bunun neresi oğlum? He doğru, bir sürü kişi çekiyorlar. Sonracığıma bunu bir saniye çıkarayım. Bu neymiş? Yüzme. Şöyle. Arkadaşlar son iki tane kaldı. Şimdi sizlerle birlikte bunları da açalım hemen. Yani çıkaralım. Bir saniye, tek elle bir çıkarmaya çalışacağım. Yok, tek elle olmuyor. Arkadaşlar yalnız açması o kadar rahatlatıcı ki. Şöyle hemen çöpümüze atalım. Şimdi şöyle kitap gibi yapacağım. Şöyle şöyle çıktı. Bu eskrimmiş, böyle bir şeymiş. Bu ne? Bu da boks. Bu arada boks yapmaya hiç korkmuyorlar mı? Canı acımıyor mu insanların ya? Bunları da çıkaralım. Bu video çok uzun sürecek arkadaşlar. 20 dakika sürer herhalde. Arkadaşlar bu arada nasıl videolar istiyorsunuz? Lütfen yazın kanal yoruma. Yorum açık olursa. Eğer bu videonun yorumu açık olmazsa yoruma açık olan videolara yazın. Lütfen. Gelen seslerden özür dilerim. Bizim hemen şurada bahçe var. Komşular konuşuyor. Bir saniye arkadaşlar, şunları alacağım. Şunları şöyle koyalım. Of, şunu da bir çıkaramadım. Of, hadi açalım.
Bu da okçulukmuş. Ay bunu okumadım arkadaşlar. Artistik jimnastik. Bu da okçuluk. Ben arkadaşlar hangisinde iyiyim? Yüzmede daha iyiyim ben. Ama yüzme bilmiyorum. Ama arkadaşlar biz geçen gün denize gittik. O zaman çok yani simitsiz yüzebildim. Ama korktum. O yüzden sonra simidime geri taktım. Judo diyor bunda da. Bir saniye. Masa tenisi. Tenisi. Bu kadın mı? Evet kadın. Bu halter. Sonra bunları açalım hemen. Şöyle çıkaralım. Bir saniye, siz görmüyorsunuz. Şöyle. Gelen sesten çok özür dilerim. Babam geldi. Kapı çaldı. Şöyle arkadaş. Bu neymiş? Modern pentatlon. Bir saniye netleştireyim. Uf, netleşmiyor. Sinirimi bozdu. Atıcılık. Şunu da çıkarsak. Of, çık çık çık.
Voleybol. Ben voleybolda iyiyim arkadaşlar. Voleybol ve yüzmede çok iyiyim. Bu tekvando. Tekvando. Uf, konuşamadım. <laughs> Bu yelken, bu da kürekmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. İlk önce bunlara bakalım. Kürek, yelken, tekvando, voleybol, atıcılık, modern pentatlon, halter, masa tenisi, judo, okçuluk, artistik jimnastik, boks, güreş, badminton, atletizm, yüzme, yol bisikleti, eskrim. Bugün videom bu kadardı arkadaşlar. Derginin içinden neler çıktı hemen bakalım. Şöyle. Derginin içinden arkadaşlar böyle kartlarımız. Sonra bu kartlarımızı koymak için bir adet uçak. Sonra böyle yuvarlak şeyler. Bundan iki tane. Bundan şöyle. Ve dergimiz. Görüşürüz. Bay bay. Böyle.